Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizleri ekranları başında izleyen kıymetli yurttaşlarımız, sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Atamın Meclisi'nden sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce dün İstanbul ve çevre illerimizde yaşanan deprem nedeniyle tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel taşlarından biri olan Milli Egemenlik Haftası vesilesiyle söz almış bulunuyorum. 23 Nisan 1920'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milli iradenin sarayların, sultanların değil, halkın sözünün esas alınacağı bir rejime taşıyarak tarihimizin dönüm noktası olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları çok iyi biliyorlardı ki hakimiyetini eline almış bir milletin önünde hiçbir güç duramaz. Tam 105 yıl önce işgal altındaki memlekette umutları tükenmiş bir milletin bağrından doğdu bu meclis. Saltanattan halka geçen, saraylardan millete inen büyük bir yürüyüştü. Asla bir daha saraya dönmemek üzere yapıldı bu yürüyüş. Bu bir devrimdi. Azimle, inançla yapıldı kurtuluş mücadelesi. Bu inançla açıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bu inançla atıldı Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri. Bir devlet kurdular. O devletin adı asla değişmeyecek olan laik, demokratik, sosyal bir Türkiye devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Sayın milletvekilleri, çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir diyerek Türkiye'de ve dünyada çocuklara bayram armağan eden eşi benzeri görülmemiş lider, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Son 22 yılda bu bayramı son 22 yıla kadar bu bayramı coşkuyla, neşeyle, umutla kutladık. Önce resmi törenler itibarsızlaştırıldı, stadyumlardaki bayramlar iptal oldu. Sonra da geleceğimiz olan çocuklarımızın yüzü gülmez oldu. OECD raporlarına göre Türkiye'de 6,5 milyon çocuk aşırı yoksulluk koşulları altında yaşıyor. Çocuklarımız yeterli ve sağlıklı gıdaya ulaşamıyor, gençlerimiz umutsuzlukla hızla ülkeyi terk ediyor. Evet değerli milletvekilleri, tekrar söylüyorum, yoksullukla, eşitsizlikle, adaletsizlikle mücadele etmeden milli egemenlikten söz edemeyiz.
Sayın milletvekilleri, milli egemenlik milli iradedir. Bugün gelinen noktada ise 16 milyon İstanbullunun 3 defa seçtiği Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve belediye başkanlarımız tutuklu. Neden Ekrem İmamoğlu tutuklu? Ranta, talana, kanala hayır dediği için tutuklu. İlk seçimde Cumhurbaşkanı seçileceği için tutuklu. Ve bana bakınca ay yıldızlı bayrağı bir çift mavi gözü görürsünüz dediği için tutuklu Ekrem İmamoğlu. Ne yazık ki bugün belediye başkanları, gençler, basın yayın organları, iş insanları, STK'lar yargı eliyle sindirilmek isteniyor. Oysa korkma diye başlayan bir İstiklal Marşı'na sahip bu milletin hiçbir ferdi haksızlık karşısında korkmuyor, korkmayacaktır. Duyun artık bu sesi. Geleceğine sahip çıkan gençler, çocuklarının geleceğini düşünen anneler, mağdur olan emekliler hepsi ayakta. Oyumu verdim, başkanımı seçtim, sonuna kadar verdiğim oyun arkasındayım diyorlar. Hak, hukuk, adalet diye haykırıyorlar. Duymuyor musunuz? Duymak istemiyor musunuz? Sayın milletvekilleri, tutuklanan başkanlarımızın hepsi dik, dirayetli ve kendinden emin. Hiçbiri korkmuyorlar. Ne yaparsanız yapın, bu ülkenin geleceği biziz diyorlar. Dün İstanbul'da deprem oldu, haberleşme durdu, vatandaş telaş içinde. İstanbul depreminde koordinasyonu sağlayacak kişi de. Değerli milletvekilleri, arkamdaki duvarda meclisin temeli olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Bu ilke Atatürk'ün ve milli mücadele kahramanlarının mirası, gelecek nesillerin bizlere emanetidir. Sözlerimi sonlandırırken Gazi Meclisimizin kuruluşunun 105. yıl dönümünü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor. Bir çift mavi gözün ışığında aydınlık geleceğe olan azim ve inancımızla hepinize saygılarımı sunuyorum.